Gençler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Enzimler konusunu tekrar edeceğiz. Biliyorum enzimler konusunu çoğunuz bitirdiniz. Daha ileride olanlar birazcık hızlı gidiyor olabilir ama bu hafta enzimleri iki video şeklinde, önümüzdeki haftada hemen nükleik asitleri pazartesi günü sizin beğeninize sunacağım. O zaman ne diyoruz? Hadi gelin birlikte öğrenelim. Şimdi enzimler konusu tabii çoğu insana zor gelir 9. sınıfta. Neden? Çünkü öncesinde böyle bir konu görmediniz. Çok normal. Ben size şimdi birazcık mantığından bahsedeceğim enzimlerin. Enzimler normalde aslında bir tepkimenin daha hızlı gerçekleşmesini sağlayan biyolojik katalizörlerdir. Katalizör hızlandırıcı demek. Kimyada kimyasal katalizörler de var. Bazı tepkimelerin gerçekleşmesini sağlayan, mesela platin gibi. Ama bizim vücudumuzda ya da canlıların vücut sıcaklıklarına baktığınızda belli bir aralıkta olduğunu görüyorsunuz. Yani bir kimyasal tepkime işte 200 derecede, 300 derecede, 1000 santigrat derecede belki kendiliğinden gerçekleşebilir. Ama bir organizmanın, bir canlı organizmanın bu yüksek sıcaklığa tahammül edebilme durumu var mı? Hayır hocam, yok. Dolayısıyla bir, hem kaybedecek zamanım yok. İki, vücut sıcaklığım ya da canlının sıcaklığı belli bir dereceye kadar ancak bir sınıra sahip olabilir. Çünkü biyolojik malzemeler belli bir sıcaklıktan sonra bozulur arkadaşlar. O zaman enzimler de ne yapıyor? Bir canlı hücre içerisinde bir tepkimenin hem kısa sürede hem de daha düşük sıcaklıkta gerçekleşmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi kimyasal reaksiyonların hızını arttıran ve bunların düşük sıcaklık ve daha az enerjiyle gerçekleşmesini sağlayan biyolojik katalizörlerdir. Katalizör neydi? Hızlandırıcı demekti. Genellikle protein yapılıdır. Neden genellikle demiş? Çünkü ribozomal RNA diye bir şey öğreneceksiniz arkadaşlar. İleride peptit bağını katalizleyen, bakın peptit bağını oluşturan ya da katalizleyen kim bu? RNA yapılı enzim. RNA yapılı enzim. Ve biz buna ne diyeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Ribozim diyeceğiz, tamam? Ribozim. O yüzden burada genellikle bütün enzimler protein yapılı mıdır? Hayır, bazıları RNA yapılıdır. Bir enzimin etki ettiği maddeye substrat denir ve substrat enzimin aktif bölgesine bağlanarak bir ürüne dönüştürülür. O yüzden genel mantıkta enzim artı substrat, çift yönlü ok enzim substrat kompleksi, çift yönlü ok enzim artı ürün şeklinde substrat ürüne dönüştürülür. Şimdi bilimsel kaynaklarda büyük biyoloji kitaplarında indüklenmiş uyum, yani induced fit denilen bir ifade var arkadaşlar. Bu şu demek: enzimler aktif bölgelerini substratlarına göre değiştirebilirler. Bunu ben eldiven el ilişkisine benzetiyorum. Mesela bir plastik eldiven giydiğinizi düşünün. Sonra da çıkartıp bu eldiveni başka bir arkadaşınıza verip onun da Eldiveni eline geçirmesini isteyin. Bu plastik eldiven size de uyacaktır, onun eline de uyacaktır. Dolayısıyla burada arkadaşlar bakın eldivenin kendisi yani enzimin kendisi substrata göre bir takım değişiklikler geçirebilir. Yani bu aktif bölge değişebilir. O zaman biz ne diyoruz bakın? Substratların bağlandığı ve reaksiyonların gerçekleştiği bölge aktif bölgedir. Kendine özgü yapı ve kimyasal özellikleri sayesinde enzimler substratla etkileşim içine girer. Ama hocam neye vurgu yaptın sen az önce? 3 boyutlu yapılarını değiştirerek reaksiyonların daha kolay gerçekleşmesini sağlayabilir. İndüklenmiş uyumda demek ki aktif bölgede bir takım değişiklikler olabiliyor. Peki katalizörün hemen burada hızlı bir tanımı var. Hızlandırıcı olarak aklınızda tutmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bakın burada bir de anahtar kilit modeli var. Bu modelden yavaş yavaş çıkılıyor aslında. Ancak yine de vazgeçmeyen kaynaklar var. Bazen diyorlar ki enzimler substratlar ile ilişkide anahtar kilit modeli uygularlar. Yani yapıda belirgin bir değişiklik olmaz. İşte diyor ki benim bu aktif bölgem üçgense ben bu üçgen şeklindeki substratla tepkimeye girerim şeklinde bir yorum yaptırabilir size. Bakın burada her iki durumu da anlatan bir görsel ifade var. Bu görsel ifadede enzimin aktif bölgesi substrata uygun hale gelmiş, indüklenmiş uyum. Burada ise tamamen o substrata uygun bir şekilde olmalı ve bu sayede substrat enzimle birleşebilecek duruma gelmeli. Biz enzimleri temelde yapısal olarak ikiye ayırıyoruz. Basit ve bileşik enzim. Basit enzimde şöyle yapıyorum. Bir protein yapı var. Bu protein yapının üzerinde bir aktif bölge var ve herhangi bir yardımcı kısma ihtiyacı yok. İşte bu basit enzimdir. Ancak bileşik enzim diye bir şey de var. Bileşik enzimde protein kısmı apoenzim diyoruz. Yine üzerinde bir aktif bölge var. Ancak bu defa yardımcı bir grup var arkadaşlar. Bu yardımcı grubun adı kofaktör. Tamam, bu yardımcı grubun adı kofaktör oluyor. Kofaktör eğer bir mineralse bakın kofaktörler iyonik formda çinko, demir, bakır gibi inorganik metal atomları olabilir. Bunun için herhangi bir isimlendirme, ek bir isimlendirme yapmıyoruz. Ama bu kofaktör eğer organik bir madde ise özellikle burada vitaminleri örnek gösteririz. İşte onların ekstradan adı koenzim. Yani yardımcı grupların hepsine kofaktör denir. Eğer bu kofaktör bir organik madde ise adı koenzim oluyor. Vitaminler enzimlerin koenzimi veya koenzimlerin öncülü olan önemli biyolojik moleküllerdir. Çünkü bir sürü arkadaşlar onların türevleri var. NAD, FAD gibi maddeler var. İleride metabolik solunum, fotosentez gibi konularda bunları da öğreneceksiniz. Şimdi sadece kulağınız duymuş olsun. O zaman hocam basit enzimden bahsettik, bileşik enzimden bahsettik. Bileşik enzimlerin protein kısmı apoenzim. Bileşik enzimin bilimsel adı da holoenzim oluyor. Bileşik enzim apoenzim artı kofaktör yani yardımcı grup beraber holoenzim adını alır. Burada enzimlerin kofaktör ve koenzimlerle ilişkisi gösterilmiş, incelenebilir. Aktivasyon enerjisi nedir? Bir tepkimenin aslında gerçekleşmesi için gerekli olan enerji ve enzim bu tepkimenin o aktivasyon enerjisini düşürüyor. Bakın bu grafik belki size ilk bakışta anlamlı gelmeyebilir. Siz bir kütleyi şu tepeden çıkartmak için uğraşıyorsunuz. Burası enzimsiz bir grafik ama eğer enziminiz olsaydı bu böyle dümdüz taşınabilirdi. Yani enzim o tepenin aşağı inmesini sağlıyor, düzleşmesini sağlıyor. Bir biyokimyasal tepkimenin gerçekleşmesi için gerekli olan aktivasyon enerjisini düşüren biyolojik katalizörlere enzim denir. Bu da enzimlerin tekrar genel bir tanımı olsun. Enzimler genellikle substratlarına özgüdür ifadesi kullanılır. Yani siz gidiyorsunuz, sükraz diye bir enzim var. Sükrozu parçalamak için kullanıyor. Gidip de maltozu parçalamak için kullanamazsınız. Enzimler genellikle etki ettikleri substratların isimlerinin sonuna az eki getirilerek isimlendirilir. Sükrozu sindiren sükraz, maltozu sindiren maltaz, laktozu sindiren laktaz, lipidleri sindiren lipaz şeklinde. Neden genellikle diyorsun hocam? Çünkü sonu ojenle biten enzimler var. Pepsinojen, tripsinojen, kimotripsinojen, bunlar proteinlerin sindirilmesinde görev alır. Bir de hiç ek almayanlar da var ama genellikle enzimlerin etki ettikleri substratların sonuna az eki getirilerek isimlendirildiğini bilelim. Birazdan o pepsinojen, tripsinojen muhabbetini de söyleyeceğim size. Şimdi enzimler hücre içinde üretilir. Neden hücre içinde üretilir diye bir vurgu yapıyorum. Çünkü enzimler sonuçta ya protein ya RNA yapılı. Dolayısıyla ben bunları sentezliyorum. Sentez ne? Dehidrasyon. Dehidrasyonda ne olur? ATP harcanır. ATP bağımlı bir tepkimenin hücre dışında gerçekleşmesi beklenmez. Dolayısıyla ben bir sentez yapıyorsam enzimin nerede sentezlenmesini beklerim? Hücre içinde. Ama enzimler hem hücre içinde hem hücre dışında çalışabilir. Yani sadece hücre dışında çalışır ya da sadece hücre içinde çalışır diye bir ifade lütfen kullanmayın. Çünkü burada da enzimin ne yaptığı önemli. Eğer enzim ATP bağımlı bir şey yapıyorsa hücre içinde çalışır. Ama ATP bağımsız bir şey yapıyorsa, mesela hidroliz, hücre dışında da çalışabilir. İçinde de çalışır, dışında da çalışır. Mesela biz yemek yediğimiz zaman ileride sindirim sisteminde öğreneceksiniz. Tükrük bezlerimiz ağız boşluğuna, mide boşluğuna, pankreas bağırsak boşluğuna enzim salgılıyor. Yani boşluklara, hücrenin dışına. Bizim yediğimiz besinleri hücrenin dışında sindiriyoruz ve hücre içerisine alabilecek boyuta getirdikten sonra bunları difüzyon, kolaylaşmış difüzyon, aktif taşıma gibi olaylarla hücrenin içerisine alıyoruz. Bunu da hücrede madde alışverişleri sırasında detaylandıracağız zaten. Bakın gördüğünüz gibi burada ne demişler? Enzimler üretildikleri hücrelerin dışına salgılanabilir ve hücre dışında da çalışabilir. Dediğim gibi özellikle ATP bağımlıysa bir şey hücre içerisinde çalışıyor. Bağımsızsa hücre içinde de olur, hücre dışında da olur. Hücre içindeki metabolik reaksiyonlar genellikle farklı enzimler tarafından katalizlenen reaksiyonlar dizisi olarak gerçekleşiyor.
Yani aslında arkadaşlar şöyle oluyor. Zincirleme tepkimelerimiz var. Öyle her bir tepkime tek başına olmuyor. Mesela bir solunum gibi, işte başka canlılarda fotosentez gibi arka arkaya tepkimelerle katalizleniyor. Biz burada baktığımızda mesela şöyle yapalım. Biz buraya B yapalım. A, B, C, D şeklinde gidelim. A, B, C, D dönüşümünde A'yı B'ye dönüştüren enzim 1, B'yi C'ye dönüştüren enzim 2, C'yi D'ye dönüştüren enzim 3. Burada ne olmuş biliyor musunuz? Bir enzimin ürünü diğerinin substratı olabilir cümlesi olmuş. Bakın, bir enzimin ürünü diğer enzimin etki ettiği madde yani substratı olmuş. Bir enzimin ürünü diğer enzimin etki ettiği madde. Takım halinde enzimler demek ki çalışabiliyor. Öyleyse bunun esas cümlesi ne olmalı? Enzimler takım halinde çalışabilir. Enzimler takım halinde çalışabilir. Bazı enzimler elbette ki tek başına çalışır. Bazı enzimler tepkimeleri tek yönlü katalizler. Mesela ileride şu vurguyu yapacağız. Sindirim enzimleri tek yönlü çalışır. Bazı enzimler ise çift yönlü çalışabilir. O zaman şuraya lütfen şunu yazın. Bazı enzimler tek yönlü çalışır. Mesela örnek sindirim enzimi. Elbette metabolizmada çok fazla enzim var. Ama biz sindirim enzimini bilelim. Bizi o ilgilendiriyor. Yani A'yı B'ye çeviren enzim 1, B'yi A'ya çeviremez. Ama bazı enzimler tersine reaksiyonu katalizleyebilirler. Bu ne demek? C'yi D'ye çeviren enzim 2 aynı zamanda D'yi C'ye çevirebilir şeklinde bazı enzimler tersinir çalışır. Bazı enzimler tersinir çalışır. Evet, bu da burada kalsın. Şimdi geldim geri bildirim baskılaması, geri bildirim ya da öğretmeniniz muhtemelen burada şöyle bir ifadede kullanmıştır. Negatif geri bildirim, negatif feedback. Bu ne demek hocam? Şimdi gördüğünüz gibi tabloda A'yı B'ye, B'yi C'ye, C'yi D'ye çeviriyorsunuz. Ne olacak şimdi? D'yi sonsuza kadar mı üreteceğim? Hayır hocam. Madde kaybının, zaman kaybının önüne geçebilmek için belli bir değere geldiği zaman bir madde şunu söyler. Benden yeterince var, artık üretilmesin. Öyleyse birilerinin de buna cevap vermesi lazım. Siz şimdi gidip D'yi enzim 1'e bağlarsanız o zaman A'nın enzim 1'e bağlanacağı yeri kapatmış olursunuz. Dolayısıyla A B'ye dönüşemez ve bu da zamanla enzim 2'nin de enzim 3'ün de durmasına neden olur. Çünkü ortada B tükenirse, C tükenirse kimse çalışmaz. İşte biz buna negatif geri bildirim diyoruz. Ama bunun en karizmatik cümlesi aslında şudur arkadaşlar. Son ürün inhibisyonu. Yani en son oluşan madde birinci enzimin gider aktif bölgesine bağlanır, der ki tamam yeter çalışma çünkü benden çok var. Ha hocam ne zamana kadar?
Ortada D azalmıştır. D'nin azaldığını gören ve enzime bağlanan o D der ki aa bana ihtiyaç var. Oradan ayrılır. Ayrılınca da enzimin aktif bölgesi bir anda açığa çıkar ve enzim gider A'yı bağlayarak B'ye çevirir ve o zincirleme reaksiyon tekrar başlamış olur. Böylece bakın amaç nedir? Amaç ki amaç her zaman soru olmaya adaydır. Hücrenin kaynakları verimli bir şekilde kullanılmış olur. Boşu boşuna madde tüketimi ya da madde üretimi yapılmamış olunur. Şimdi enzim aktivitesini etkileyen koşulları ve enzim substrat ilişkisini ikinci derste işleyelim. Burada bir mola verelim.